Zihin haritalama yöntemiyle harikalar yaratma fırsatına kolaylıkla sahip olabilirsiniz. Biraz da istatistiki bilgileri paylaşmamız gerekirse, bilgilerin akılda kalmasını %80 artırırken, bu işlemi yapış süremizi %20 azaltır. Yaratıcılığımızsa önceki performansımıza oranla %50 artmış olur. Şimdi zihin haritalama yöntemini biraz daha yakından inceleyelim. Size elma desem ilk aklınıza gelen nedir? Bir düşünün. Evet, bir sürü cevap şu anda kafanızda belirdi bile. Kırmızı elma, yeşil elma, elma ağacı, diyet yapanlar için 90 kalori ve daha birçok şey. Ama eminim kimsenin aklına elma, yani elma yazısı veya harfleri gelmemiştir. Çok normal, çünkü beynimiz harflerle değil, görüntülerle öğrenir. İşte zihin haritaları tekniğinde de bizler ilk doğduğumuz zamanki gibi düşünmeye başlayacağız. Tüm bilgileri resimleyeceğiz. Zihin haritalarının temelinde anahtar kelimeler yatar. Bu da demektir ki hatırlamamız gereken bilgi tonlarca kağıt arasında olmaktansa sadece kısa ve hafızada kolay kalabilen anlamlı kelimelerden oluşmaktadır. Beynin sevdiği yuvarlak hatları kullanacağız. Normal ve sıkıcı not alma tekniklerinde olduğu gibi düz, renksiz ve sert hatlı şemalardan çok farklı bir sistem göreceğiz. Şöyle bir arkanıza yaslanın. Kafanıza gelen bir düşüncenin nasıl diğer düşüncelere yol açtığına, bir daldan bir dala konduğunu gözlemleyin. İşte aynen böyle. Beynimiz doğrusal ve tek düze düşünmez. Merkezi bir tetikleme noktasında görüntüler ve anahtar kelimeler kullanımıyla eş zamanlı olarak pek çok farklı yöne doğru düşünür. Yani düşünceler bir ağacın dalları gibi ya da vücudun kalpten yola çıkan damarları gibi dışarıya doğru yayılır. Zihin haritası da bu düşünce sistemini örnek alarak tasarlanmıştır.